Hanımlar beyler merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber yurt dışından Amazon'dan nasıl sipariş verebiliriz, nasıl getirebiliriz, Black Friday fırsatlarından nasıl faydalanabiliriz, bunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kara Cuma yaklaşıyor, Muhteşem Cuma yaklaşıyor ya da orijinalde Black Friday yaklaşıyor ve birçok aslında internette alışveriş sitesi indirimler yapıyor. Bir şeyler almamızı istiyorlar, para harcamamızı istiyorlar. Eğer hakikaten uzun zamandır da almak istediğiniz ve bir kenarda bıraktığınız bir şey varsa almanız için mantıklı bir zaman olabilir. Bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Bu videoda size bilgisayarımdan biraz aktarmaya çalışacağım. Aslında ne var? Amazon nokta com nokta tr bizim internet, bizim Türkiye'deki Amazon internet adresi. Burada da aslında gülümseten Cuma diye görüyoruz çeşitli indirimleri ve baktığımız zaman da birçok sipariş var, birçok şey var ki ben de en son ampul almışım mesela. Elbette ki bazı başlıklar Türkiye'de daha uygun. Mesela kozmetik ürünleri Türkiye'de genelde daha uygun olarak görüyorum. Ama baktığımızda elektronik ürünler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Dışı her zaman bildiğimiz gibi daha uygun. Zaten bunu en son Xbox Series X'te direkt yakalamıştım ve almıştım. Mesela dün hatta hepsi burada da bir robot süpürge dokuz yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyata düştü lira bantlarından ki yakalayanlar için çok büyük bir avantaj. Ama mesela ben onu yakalayamadım. Başka şeyler peşinde koştum ve size daha sonra gösterdiğim gibi Almanya'dan aslında bir sipariş verdim ve onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Ücretlendirmeyi nasıl yapıyorlar, vergilendirmeyi nasıl yapıyorlar? Çünkü siz Amazon'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, İtalya'dan ya da Amerika'dan herhangi bir Amazon'dan siparişi verdiğiniz zaman Amazon size kargo maliyetini ve gümrük maliyetini zaten çıkartıyor. En güzel yanı bu. Diyor ki mesela yüz euroluk bir ürün almak istiyorsunuz, otuz euroluk bir kargo ücreti koyuyor ve onun üzerine de yirmi euroluk bir vergi ücreti koyuyor ve size şunu belirtiyor. Ben yüz elli euroyu alacağım ve size bu ürünü getireceğim. Garanti. yüz altmış euro tutarsa eğer vergiler ya da başka bir şeylerden dolayı on euro farkını ben karşılıyorum. Ben şey yüz kırk euro tutarsa da diyor on euroyu size geri iade edeceğim ödeme yaptığınız kartı. O bakımdan Amazon'dan alışveriş yapmak çok avantajlı, çok faydalı gözüküyor ve ben genelde kullanıyorum. Almanya'dan özellikle çok fazla sipariş veriyoruz ki zaten size göstereceğim site şu anda önce Almanya'dan başlayacağım. Almanya'dan, Amazon Almanya'dan başlıyorum. Amazon Almanya aslında direkt zaten Türkçe dil desteği de var. Çünkü kullanan çok fazla insan var Türkiye'den baktığınızda. Ve Amazon, Amazon Almanya bundan dolayı bize aslında Türkçe dil desteği de veriyor. Ama diğer sitelere değil. Mesela İtalya'da Türkçe dil desteği yok ya da İngiltere'de yalnızca İngilizce dil desteği. Black Friday haftasını burada da görüyorsunuz. Tüm fırsatlar diye bakalım. Hızlıca bir şey yapalım. Televizyonlar var, ekranlar var, kahve makineleri var, çeşitli el tamir ürünleri. Sizinle beraber aslında gönül isterdi ki bir Xbox Series X'te sizin için alalım ama Xbox Series X diye arattığım zaman zaten gördüğünüz gibi sonuçlar gelmiyor. Çünkü hala stoklarda yok. Bu arada PlayStation'da bir açıklama var ve depolarda bile mal kalmadığını söylüyorlar. Yani mağazaların bitmesini geçtik. Depolardan da mağazalara gönderdik ve onlarda da her şey tükenmiş durumda diye bahsediyorlar. Christmas sert geçecek oyun konsolu almak ve mesela bu G beş yüz elli beş almak istediğim kulaklıklardan birisi. Ona bakalım beraber. Bu arada G beş yüz otuz üç.
Özür dilerim. Şu anda mesela baktığımızda yüz elli euroluk kulaklığı Black Friday'den dolayı seksen yedi euroya indiğini görüyoruz ve bir yirmi beş euro, yaklaşık yirmi beş eurodan bir tık biraz daha fazla da bir kargo bedeli var. Güzel. Yani fena bir fiyat değil gibi sanki. yüz on euro. Açıkçası kafa kafaya geleceğini düşünüyorum ama beraber inceleyelim. yüz elli eurodan seksen yedi euroya inmiş ve baktığım zaman yirmi beş euroluk bir kargo ücreti ekliyor. üç Aralık, üç ile on Aralık arasında da indirimli olacağını söylüyor. Bu tarihlere uyuyorlar. Hatta genelde bu tarihlerden önce geliyor. Haklarını vermem lazım. Sepete ekliyorum. Alışveriş sepetime gidiyorum. Sepetimde hala seksen yedi euro gözüküyor gördüğünüz gibi. Tamamla diyeceğim. Şimdi burada adres seçmeniz lazım. Ben gördüğünüz gibi İstanbul Kadıköy adresimi seçeceğim. İstanbul Kadıköy Türkiye. Daha önceden kayıtlı Amazon adresim ve bakın yirmi beş euroluk burada bir öncelikli kargo işleminden bahsediyor. Tamam, okey, güzel, devam ediyorum. Daha şu anda herhangi bir şekilde kartımdan bir şey çekmedim. Burada kart bilgileriniz gelecek. Eğer önceden kayıtlı kartlarınız varsa tabii ki onlar gelecek. Yoksa siz direkt aşağıda kredi kartı ekleyerek de kredi kartı ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Yapacağım şey şu. Euro olarak ödüyorum ben işlemleri. Kredi kartıma euro yansıtılıyor. Döviz bakiyesinden gidiyorlar. Ya da isterseniz Türk lirasına da çevirebiliyorsunuz. Burada çeşitli kart birimleri var. Ancak şimdi bu örneği önce bir euro ile başlayalım sizle beraber. Bakın yetmiş beş euroydu ürün. yirmi beş euro bir kargo ücreti geldi ve burada ithalat ücreti depozitosu olarak bahsedilen bir kalem var. Amazon'un alameti farikası işte burada. Ben bundan dolayı genelde Amazon'u tercih etmeye çalışıyorum. İthalat ücreti depozitosu burada yazan otuz dokuz euroluk seçenek bize aslında şunu sağlıyor. Amazon diyor ki sen benden siparişini verirsin, ben senin için bütün ithalat ve gümrük işlemlerini gerçekleştiririm. Gümrükle geçişi senin için ben üstleneceğim, ben yapacağım ve bunun için senden otuz sekiz euroluk bir depozito alıyorum. Ücret daha fazla olabilir gelirken. Bunu Amazon üstleniyor. Diyor ki eğer kırk beş euro çıkarsa ithalat masrafım, tamam diyor, oradaki yedi euro benim zararım, şey değil. Bunu derken de şunun garantisini veriyor. otuz euro çıkarsa eğer ithalat işlemleri ve gümrükten geçme işlemleri, aradaki fark sekiz euroyu ben senin kartına iade ederim diyor. Açıkçası ben genelde Amazon tercih ediyorum. Çok mantıklı oluyor ve e, burada direkt size gösteriyor. Geri dönecek olursak yetmiş beş euroya inmiş olan kulaklığımız yirmi beş euroluk bir taşıma ücreti artı otuz sekiz euroluk bir depozito ücreti karşımıza çıkıyor. Güzel. Türkiye'de ne kadar? Muhtemelen kafa kafaya çıkacak bu arada. Ona bir beraber bakalım. Vatan Bilgisayar'da direkt buldum. Açıyorum. bin yedi yüz lira şu anda Vatan Bilgisayar'da. Burada ne kadar? yüz kırk euro. yüz kırk euro. yirmi altı Kasım'ın bugünün Euro Türk Lirası kuru dokuz otuz altı gözüküyor şu anda. Umarım İlerleyen zamanlarda izlediğimizde de bu kurlardan bahsediyor olur. Ve bin üç yüz on liraya geliyor. Yani Vatan Bilgisayar'da bin yedi yüz euroya, bin yedi yüz liraya alabileceğiniz ürünü bu şekilde bin üç yüz liraya getirebiliyorsunuz. Muhtemelen diğer sitelere bakarsak aslında Türkiye'deki sitelerden bahsediyorum. Çeşitli indirimlerle, Black Friday indirimleriyle bin üç yüz lirayı yakalayabilirsiniz. Bu ondan dolayı çok mantıklı gelmeyebilir. Ancak bunu daha büyük kalemlerde, işte mesela yeni nesil konsollarda ya da bilgisayarlarda yapmak istediğiniz zaman Olay apayrı bir noktaya gidiyor. Fiyat farkı cidden buna değecek şeyler yapabiliyor ki mesela bahsettiğim ben Xbox Series X'i altı yüz yetmiş euroya almıştım ve bugünün kuruyla bakayım ki ben kuru aslında daha fazladan aldım o dalgalanma sayesinde. altı bin iki yüz kırk dört lira, sekiz bin üç yüz lira, sekiz K bir yerde, altı nokta üç K bir yerde. O yüzden açıkçası çok mantıklı. Tek sıkıntı belki düşünmeniz gereken garanti biraz problem olabilir. Hiç ona dair tecrübem yok. Herhangi bir ürünün bozulduğu ya da ben herhangi bir ürünü iade etmek için göndermedim, göndermeye kalkmadım. Ona dair Amazon'un sitesinde çeşitli şeyler var. Ancak dair herhangi bir deneyimim yok. Şöyle yapalım. Logitech bundan değil, birkaç farklı ürün de karşılaştıralım sizinle beraber. Şimdi Xbox Series X, okey, ona getiremiyoruz ama Xbox One S mesela üç yüz altmış Euro'dan başlıyor. Almanya'dan üç yüz altmış Euro'ya satın alacağım ve yetmiş Euro'luk da bir kargo ücreti eklenecek üzerine. Güzel. Yani yaklaşık ne bekliyorum? dört yüz otuz Euro olmasını bekliyorum değil mi? Alışverişi tamamlayayım bakın şimdi. Adresimi seçiyorum, İstanbul Kadıköy. yetmiş Euro'luk bir standart teslimat seçtim. Kafa karışıklığı olmaması için kartımı yine Euro devam edeceğim. Ve bakın burada herhangi bir ithalat ücreti yazmıyor. Bu aslında şuna geliyor. Ben böyle siparişler verdim ve hakikaten üç yüz altmış euro çekiyor kartınızdan herhangi bir gümrük. Ama üç yüz altmış euroya sanki Almanya'dan alıyormuşçasına bunu alabiliyorsunuz. Peki neden? üç yüz altmış euro normalde Almanya'da ödeyeceğiniz bir ücretken Almanya'da K D V vergisi, işte başka hangi vergiler var bilmiyorum ancak onlar düşündüğünüz zaman aslında net fiyatı iki yüz doksan dört euro. Ve biz o iki yüz doksan dört euronun üzerine yetmiş euro bir taşıma ücreti ödüyoruz ve herhangi bir gümrüklendirme ücretinden bahsetmiyor. Amazon üç yüz altmış dört euroya ürün elinize geliyor. Burada neden gümrüklendirme çıkmıyor, neden öyle bir depozito almıyor bilmiyorum. Ama böyle verdiğim siparişlerde ürünler bana hep geldi. Amazon bu konuda hiç beni mağdur etmedi. O yüzden belki de Black Friday'de araştırarak bunu bulabilirsiniz. Son olarak size göstermek istediğim şey şu. Kart bilgilerim Euro olarak bahsetmiştim. Mesela ben Series X'i alırken bundan çok canım yandı. Ondan dolayı gö- size göstermek istiyorum. Kartımın para birimini Türk lirası seçeceğim. Çünkü benim ben kartıma Türk lirası yatırıyorum. Ve kartım bana eksi Türk lirasından kesiyor. Bakın burada aslında az önceki fiyatlar, az önceki üç yüz altmış euroyu yine burada biraz daha fazla görüyoruz. Yani burada on liraya yakın bir kur hesaplaması var. Burada tercih sizin. Yalnız burada bakın ayrı bir garanti ücreti var. Az önce aslında üç yüz altmış euro olarak gördüğüm sipariş burada yine üç yüz altmış euro ama tek yaptığım şey ben Türk lirası olarak ödemek istiyorum ve Türk lirası olarak ödemek istediğim zaman kuru direkt Amazon kendi çeviriyor ki dokuz otuz dörtten çevirmiyor. dokuz altmıştan ya da on liradan bir şeylerden çeviriyor. Neden öyle bir çevirme var? Şurada bakın bir başlık olarak döviz kuru garantisi ücreti. yüz altmış üç lira buraya diyor ki ben bu euro T L çevirmeden seni garanti ederim. Bu Türk lirası euro kurundan yapacağım işlemi garanti ediyorum diyor. Mantıksız gözüküyor değil mi? Ancak ben keşke Series X'i bununla alsaydım. Çünkü aldığım zamanlar kur daha dokuz liranın üzerinde değildi. İşlemi gerçekleştirdiğimde ise ben de dokuz seksen beşten falan gerçekleşti Euro Türk Lirası kuru. Ön sipariş verdiğimden dolayı ben ve bunu seçmediğimden dolayı kartımdan Euro çekti ve o günün kuruyla yansıdı. Böyle yapsaydım belki iki yüz lira fazla verecektim o günkü kurula baktığımızda. Series X satın almada belki oran daha fazla da olabilir. Belki biraz daha fazla verecektim ancak o bana uzun dönemde aslında kazanç yapacaktı. Naçizane tavsiyem, kısa dönemde kargolanmasını beklediğiniz ürünlerde çok garantiye ihtiyacınız yok. Direkt euro kesebilirsiniz bankanızdan artık. Hatta bankanızda eğer döviz ekstreniz varsa kredi kartınızın, ondan da yırtabilirsiniz. O ayrı. Eğer ön siparişler veriyorsanız ya da farklı bir periyotta gelecekse ürününüz, bunu da değerlendirebilirsiniz. Bunu göstermek istemiştim. Kapatırken aslında bahsetmek istediğim amazon nokta co nokta uk, amazon nokta it ve amazon nokta de en fazla kullandığım Black Friday fırsatları çok güzel. Çok güzel şeyler denk gelebiliyor. Ben şahsen mesela Roborock S beş Max aldım. Bir tane denk geldi. Böyle yaklaşık üç bin lira gibi bir fiyata satın aldım. Ki şu anda Türkiye'de dört bin beş yüz dört bin beş yüz arasında gidiyor geliyor. Yani neredeyse yarı fiyatına geldi. Güzel. Bence gayet fırsat denk gelmiş oldu. Türkiye'deki siteleri takip ediyor olabilirsiniz ama arada bunlara da bakın. Son aşamaya kadar gelin. Kart bilgilerinizi girdiniz diye tedirgin olmayın. En son aşamada o gösterdiğim ekranda aslında size taşıma ve gümrüklenme ücretinin ne kadar olduğu yazıyor. Onlar yazsın. Onları görün. Ondan sonra işleminizi gerçekleştirin. Eğer fırsat bulursanız almaya çalışın. Herhangi bir sorunuz, sıkıntınız olursa da yorumlara yazmaktan lütfen çekinmeyin. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.